Kocaeli Üniversitesi'nin üniversite sanayi işbirlikleri ve Ar-Ge inovasyon çalışmaları hakkında konuşmak üzere Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Elif Öğüt, Radyo 2'de Güne Bakış programına konuk oldu.
Üniversitemiz sizlerin de bildiği üzere Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk hocamızın rektör olarak atanmasından itibaren sanayiyle iç içe sürekli sahadayız. Bu anlamda üniversite sanayi işbirliğine büyük önem veriyoruz ve bildiğiniz gibi bu işbirliklerinin akademik bilgiyi endüstriyle bir araya getirerek inovasyonu teşvik edici bir gücü var. Bölgemizdeki üniversite sanayi işbirliği ile yerel kalkınmaya önem vererek ekonominin büyümesine, rekabet gücünün artmasına katkı sağlamakta. Özellikle uzun vadeli işbirlikleri, protokoller yapıyoruz. Bu protokoller çerçevesinde eğitimler düzenliyoruz. İş dünyası ile yakın ilişkiler içerisinde olup özellikle iş yerinde mesleki eğitim protokolleri düzenleyerek sanayinin istihdamına katkı sunuyoruz. Akademik anlamda ki profesyonel olan hocalarımızın sahadaki endüstriye dayalı projelerine destek veriyoruz. Bu konuda Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, rektör hocamızın önderliğinde sürekli bizleri telkin etmesiyle özellikle Araştırma Üniversitesi vizyonu çerçevesinde araştırma faaliyetlerimizi artırdık. Bunun için bir araştırma geliştirme koordinatörlüğü kurduk. Bu araştırma geliştirme koordinatörlüğü neler yapıyor? Özellikle daha önceki yönergelerimizi revize ederek, araştırma üniversitelerini, rakip analizlerini yaparak biz bir SWOT analizimizi ortaya çıkarıyor. Yani hangi alanlarda iyiyiz, hangi alanlarda zayıfız, bu alanları güçlendirmek için neler yapmalıyız, akademik yükseltme kriterleri üzerinde çalışıyoruz. Bunun dışında yönergelerimizde revizyonlar yapıyoruz. Kendimizi tartıp araştırma vizyonuna uygun olarak araştırma performansını güçlendirmek için eğitimler düzenliyoruz.
Profesör Doktor Öğüt, kurum içi eğitim, destek ve düzenlemelerle Kocaeli Üniversitesi'nin sanayi işbirliklerinde son dönemde ivme kazandığına dikkat çekti.
2023 Ekim ayı itibariyle TTO üzerinden yapılan üniversitemizde başlayan proje sayısı yaklaşık 165 adet olup bunlardan 121 tanesi firmaların öz kaynaklarıyla geliştirilen, finanse edilen proje türleridir. 13'ü Kocaeli Üniversitesi'nin Teknoparkı olmak üzere 26'sı TÜBİTAK projesi ve 5 KOSGEB projesinde toplam 202 akademisyenimiz görev almıştır. Bu anlamda da Santek kapsamında da Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğümüzle beraber Gebze Teknik Üniversitesi, Doğu Marmara Kalkınma Ajansı, Türk Standartları Enstitüsü ile beraber her hafta, haftada bir gün iki firma ziyareti gerçekleştirerek Sahadaki sektörleri ziyaret ederek bu işbirliklerini devam ettiriyoruz. Bunun dışında Teknoloji Transfer Ofisi ile ayrı bir firma ziyaretleri gerçekleştirerek firmanın talep ettikleri ihtiyaçlarını üniversitemizdeki akademisyenlerin bilimsel anlamda destekleriyle ülkemizin ekonomik ihtiyaçlarına, teknolojinin ilerlemesine destek sağlayacak ortak işbirlikleri ve projeler gerçekleştiriyoruz.
Teknopark ve Teknoloji Transfer Ofisi'nin Ar-Ge faaliyetleri ve işbirliklerinde önemine dikkat çeken Profesör Doktor Öğüt, Teknoloji Transfer Ofisi'nin üniversite sanayi işbirliklerindeki önemini vurguladı.
Özellikle bir sanayi kuruluşu ya da kurum herhangi bir konuda üniversitemizle işbirliğini gerçekleştirmek isterse bizlere ulaşabilecek farklı kanal türleri var. Bunlardan bir tanesi doğrudan rektörlükle iletişime geçebilirler. Sektöre, kurum ya da kuruluşun ihtiyaçlarına göre bizler ilgili alanlarda temsilci akademisyenler ve üniversitemizin yetkili birimlerinde bir araya gelerek toplantılar düzenliyoruz. Bunlarla ilgili bir diğer kanalımız ise Teknoloji Transfer Ofisimiz. Teknoloji Transfer Ofisimize info adresine bir e-posta ile ulaşmaları durumunda ekip en kısa sürede cevap vererek ilgili görüşmeleri gerçekleştiriyor ve organize etmeye çalışıyor. Diyelim ki hangi alanda sektörse, makine imalatsa o alandaki hizmet veren, alanındaki uzman olan hocalarımızla irtibata geçiyoruz. Hem telefonla hem de e-maillerine, posta adreslerine sektörün problemini iletiyoruz. Sektörün talep etmiş olduğu ilgi alanlarına göre hocalarımızın özgeçmişlerini firmalara gönderiyoruz. Firmalar hangi hocamızla çalışacaklarsa bir ekip oluşturuyoruz. Ar-Ge çalışmalarını desteklemek için bir taraftan da Teknoloji Transfer Ofisimiz devreye giriyor. Özellikle üniversitemizdeki akademik personel sanayiyle işbirliklerini bir katalizör görevi yaparak kolaylaştırıcı bir görev üstleniyor.
Profesör Doktor Öğüt, üniversitenin Araştırma Üniversitesi vizyonu kapsamında yapılan çalışmalar hakkında da bilgi verdi.
Araştırma üniversiteleri yükseköğretim kurumları arasında özellikle araştırma faaliyetlerine odaklanan ve bu alanda üstün başarı göstermeyi amaçlayan üniversitelerdir. Bu tür üniversiteler bilimsel araştırma projeleri üretme, yeni bilgi ve teknolojiler geliştirme, uluslararası sıralamalarda yüksek sıralara yerleşme, yayın sayılarını artırma, marka değerlerini yükseltme gibi hedeflerle faaliyet göstermektedirler. Özellikle sağlık, sosyal, ileri teknoloji, mühendislik alanlarında üstün performanslar göstermeye odaklanırlar. Araştırma üniversiteleri genellikle ülkenin en iyi gençlerini üniversitelerine kazandıran, nitelikli akademisyenlerini bünyesinde barındıran, araştırma çıktılarının büyük bir kısmını üreten kurumlar olarak bilinirler. Araştırma üniversitesi olmak için araştırma kalitesi, araştırma sayıları ve işbirlikleri çerçevesinde 30 göstergemiz var. Bu 30 göstergesini analiz ederek Diğer üniversitelerle bir PUKÖ döngüsü çerçevesinde kendimizi neler yapabiliriz, hangi iyileştirmeleri yapabiliriz, biz hangi alanlardayız, hangi alanlarda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bunların analitiğini gerçekleştiriyoruz. Özellikle meslek yüksekokullarının araştırma üniversitesini kısıtladığına dair bilgiler çerçevesinde bir çalıştay düzenledik ve aslında meslek yüksekokullarının bu anlamdaki olumsuz katkısının çok da büyük bir çerçevede olmadığını, asıl sosyal bilim alanındaki araştırmacılarımızı harekete geçirerek araştırma üniversitesi yolunda daha hızlı hareket edebileceğimizi gözlemledik.
Profesör Doktor Öğüt son olarak başta kalite çalışmaları olmak üzere diğer çalışmalara da dikkat çekti.
Kalite koordinasyon birimimiz var. Özellikle YÖK tarafından kalite geliştirme, iç değerlendirme, dış değerlendirme süreçleriyle ilgili olarak çalışmalar ve faaliyetler sürdürüyoruz. Teknoloji kulüplerimizi sizler de davet ediyorsunuz. Bu anlamda teknoloji kulüplerimiz Teknofest gibi farklı alanlardaki yarışmalara katılıyorlar. Öğrencilerimize destek verecek sponsorları bekliyoruz bu anlamda. Şu anda faaliyet olarak bir taraftan da Green Metric'e başvurduk. Sürdürülebilirlik ofisi kurmayı düşünüyoruz, proje ofisi kurmayı düşünüyoruz. Green Metric dediğimiz zaman yeşil kampüs. Bunun için yapılması gereken sürdürülebilir bir dünya için bizler de üniversite olarak adım attık ve İklim Değişikliği Sürdürülebilirlik Komisyonu'nu kurduk.